Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili balık burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. on günlük sürece niyet alıp bu okumayı yapacağım arkadaşlar. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on günlük sürece niyet alıp izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili balıklar için. Arkadaşlar dışarıda çalışma var, zaman zaman videoya ses gelebilir. Lütfen kusura bakmayın. Şimdi almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Dedim ve kart kendini attı. Sevgi. Gerçek sevgi beklentisi olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucaklayarak kendini onurlandır. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Genel enerjileri yorumlamak için üç kart çekeceğim. Değnek yedilisi, adalet kartı ve değnek ikilisi. Sevgili balıklar, kendinizi aniden bir haksızlık içerisinde bulabilirsiniz. Bu bulunduğunuz iş ortamında olabilir, aile ortamında olabilir, arkadaş ortamında olabilir ya da kendi çekirdek ailenizde de olabilir. Burada kendinizi aniden bir konuyla ilgili savunmak zorunda kalabilirsiniz. Değnek ikilisi bize şunu söyler: sabırla bekleyin. İlahi adalet tecelli edecek. Kim size iftira attıysa, kim sizi zor durumda bıraktıysa, kim sizi bir konuyla ilgili, bir durumla ilgili zan altında bıraktıysa o kişi için bir ilahi adaletin tecelli ettiğini göreceksiniz. Evet, biz burada on günlük sürece niyet ediyoruz ama özellikle de e, burada yirmi Ekim tarihleri dahil, yani Ekim ayında bu durumla ilgili bir ilahi adaletin tecelli ettiğini göreceksiniz. Yani on günlük süreçte kendinizi aniden bir haksızlık içerisinde bulabilirsiniz. Ama Ekim ayında yaşadığınız bu haksızlıkla ilgili bir ilahi adaletin tecelli ettiğini göreceksiniz. Kule kartı, üçlüsü, kader çarkı, kılıç ikilisi, tılsım kraliçesi, kılıç kraliçesi, ölüm kartı ve bir kart daha çekelim. Aşıklar kartı. Şimdi kader çarkı, ölüm kartı ve kule kartı arkadaşlar. Üçü de büyük arkana kartıdır ve hani büyük arkana da etkisi en derin olan, e, enerjisi en yüksek olan kartlar arasındadır.
Etkisi büyüktür, fazladır. Şimdi burada bazı şeyler sizin elinizde olmadan değişime, dönüşüme girecek. Yani kader çarkı üzerine gelen ölüm kartı diyor ki hayatınızdaki bazı durumlarla ilgili artık bir bitiş, bir yıkım olması gerekiyor. Siz ne kadar bir şeyleri kontrol etmek isteseniz de, bir şeyler için sabretmiş olsanız da artık bunların olması gerekiyor. Duyacağınız bir laf, duyacağınız bir oyun artık sizin de bazı şeyleri yıkmak için harekete geçeceğinizi gösteriyor. Yani bu yaşayacağınız olay aslında olması gerekiyordu. Eğer bu olay olmazsaydı ben bir şeylerde uyanmayacaktım ya da ben bir şeyler için harekete geçmeyecektim düşüncesi içerisine gireceğiniz bir olay var, bir durum var burada. Başlarda bu durum sizi biraz tedirgin edebilir, ikilemde bırakabilir, ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Ama Aşıklar kartı diyor ki artık bir tercih yapacaksınız. Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. İkilemleriniz, duyacaklarınız neticesinde özellikle de dedikodu, iftira, yalan, dolan bir şeyleri bitirmeniz gerektiği için bir ilahi işaret olacak size. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Bir kart daha çekin. Değnek sekizlisi İmparatoriçe. Özellikle de ilişkinizde bir üçüncü kişi enerjisi olabilir. Evliliğinizde bir üçüncü kişi enerjisi olabilir. Burada daha çok bir kadın enerjisi var. Ama şunu da söylemek istiyorum ki karşı tarafın ailesinden bir kadın enerjisi de olabilir. Yani anne, abla gibi bir üçüncü kişi enerjisi de olabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsım üçlüsü, Joker kartı ve kupa altılısı. Bir kart daha çekelim. Tılsım ikilisi. Şimdi burada bir teklif alacaksınız bir dostunuzdan, bir arkadaşınızdan ya da daha önce aynı ortamda çalıştığınız bir kişiden. Yani bu kişi sizin nasıl çalışkan, nasıl üretken, nasıl işinize sahip çıkan bir insan olduğunuzu biliyor. Sizi çok iyi tanıyan bir insandan alacağınız bir fırsat, bir teklif olacak ama başlarda biraz ikilemde kalacaksınız. Yani hem gelecek olan bu fırsat, bu e, teklif sizi mutlu edecek hem de böyle biraz duygu mantık arasında sıkışıp kalabilirsiniz. Hani arkadaşım bana teklifte, fırsatta bulundu, kabul etmesem ayıp olur mu? Ya da bu iş şartlar, koşullar bana göre değil ya da tam istediğim gibi değil. Ben burada nasıl bir cevap vermeliyim gibi. Böyle ikilemde kalacağınız bir durum var.
Evet, bir şeyler için e, eliniz kolunuz bağlı hissedebilirsiniz. Yani şu anda çalışmıyorum, bu işe ihtiyacım var ya da bu fırsat şu an için benim e, bana göre iyi. Bir şeyleri zorunlulukla kabul edeceğiniz bir enerji var. Özellikle de bir gelecek fırsat teklif neticesinde. Buradaki zorunluluktan kastettiğim şey şartların ve koşulların sizi o zorunluluğa itmesi. Yani hiç çalı, özür dilerim, çalışmıyorsunuzdur. Bu gelen fırsat sizi çok tatmin etmemiştir şartları, koşulları ama hiç yoktan iyidir dediğiniz bir enerji içerisinde de olabilirsiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili balıklar için. Şunu alacağım. Değnek ası, tılsım altılısı, kılıçısı, tılsım beşlisi ve tılsım prensi. Şimdi sevgili balıklar, burada bir çıkmazda olduğunuz görülüyor. Özellikle de büyük bir borçlanma içerisinde olabilirsiniz. Başak Burcu ya da Başak Burcu etkisinden bir kişiden ya da Boğa Burcu da olabilir. Toprak element, Oğlak, Boğa, Başak etkisinden bir kişiden alacağınız bir destek var. Güçlü bir kişi, gelecek olan destek sizin büyük bir sorunuzu çözecek ve bu durumla ilgili çok güzel bir sayfa açmanıza sebep verecek. Yani faydası olacak size. Burada hiç ummadığınız anda tam her şey bitti, artık bir yol bulamıyorum, bir çözüm yolu bulamıyorum dediğiniz bir durumla ilgili toprak elementinden bir kişiden alacağınız destek hem bir sorundan kurtulmanızı sağlayacak hem de bu durumla ilgili yepyeni bir sayfa açmanıza sebep olacak. Üç kart daha çekelim sizler için. Büyücü kartı, tılsım ası ve tılsım yedilisi. Şimdi gündeminizde daha çok iş, kariyer, eğitim, aile meseleleri olabilir. E, aile içerisindeki miras durumları biraz sizi e, tedirginlik içerisine sokmuş olabilir. Hani biz çok emek verdik bu süreçte, bizim hakkımız yendi ya da yenecek mi gibi böyle ikilemler yaşadığınız bir durum olabilir. Ama büyücü kartı diyor ki burada tılsım asıyla beraber hakkınız olanı alacaksınız. Sadece sabretmeniz gerekiyor. Yani burada emek verdiğiniz bir durumla ilgili alacağınız bir karşılık olacak. Ektiğiniz bir tohum meyve vermeye başlayacak. Hakkım yenecek mi dediğiniz bir durumla ilgili hakkınızı aldığınızı göreceksiniz. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.